Şiddetin, yani saha içindeki şiddet değil burada aslında, saha dışındaki şiddetin e, futbolcular üzerindeki etkisini araştırmışlar ve bu e, konuda bir futbolda iş sağlığı ve güvenliği olarak bir kitapçık hazırlamışlar. yüzde yetmiş bunlar futbolcuların görüşleri. Bu arada yüzde yetmiş altısı iş güvenliği ve sağlık futbolcular için bir endişe kaynağı demiş. yüzde altmış sekizi futbolda şiddet olduğu konusunda hemfikir. yüzde seksen dördü depresyon gibi sağlık sorunları yaşıyor. yüzde seksen sekizi şiddet tehdidi düşük performansa yol açıyor. Futbolcunun performansını düşürüyor. yüzde yetmiş biri futbolcular etki nedeniyle konuşmaktan çekiniyor ki bu çok önemli noktalardan biri. yüzde yetmiş sekizi de futbolculara saldırılara yönelik cezaların az olduğu görüşünde. Futbolcuların verdiği e, görüşler, o birliğin hazırladığı bir kitapçık. E, çok ciddi, çok detaylıydı. E, ilginç gelen, detaylı gelen kısım buydu bana göre. E, bu şiddeti biz hep saha e, işte dışında konuştuk, tribünlerde konuştuk. İşte gençlere etkisi, çocuklara etkisi, toplum etkisi ama hiç futbolculara etkisini konuşmadık. Yani futbolculara etkisi de bu şekilde. Ee, öncelikle bir yorumunuzu rica edeceğim. Ardından da neler yapabiliriz?
Ya şimdi burada iş güvenliğinden bahsediyor. Şimdi sahada kim var? Oyuncular var.
Evet.
Hakem var. Te- teknik direktör var, doğru mu?
Sahanın kenarına çıkabiliriz. Tek yedek oyuncular.
E bu ülkede hakem soyunma odasına kilitlenmedi mi? Stat'tan çıkartılmadı mı? Yıllar sonra federasyon başkanı oldu. Yani böyle bir ülkedeyiz maalesef. Anlatabiliyor muyum yani? Ya insan güvenliği olmayan bir hakemin o zaman da Trabzon'da, şimdi federasyon başkanı. Yani böyle bir ülkedeyiz. Yani burada bir, bir, bir kriter yok. Bu, bu yarın unutulur. Yani hakeme vuran başkan belki e, üç buçuk yıl sonra beşinci yılında belki federasyon başkanı olacak. Yani ülke, anlatabiliyor muyum? Yani burada hiç kimse futbola sahip çıkmıyor. Benim canımı yakan zaten olay bu. Yani şimdi e, kendimi kaptırmayacağım diyorum ama e, du, du, duygusal olmayacağım.
Ben aslında uluslararası düzeyde sormak istemiştim.
Ya ama burada kat kat daha fazlası yaşanıyor.
Kat kat daha fazlası. Orada biz hep her şeyi medeni olarak görüyoruz ama yani orada yaşanıyor ki burada neler yaşanıyor ya? Anlatabiliyor muyum yani? Kerem Aktürkoğlu Benfica'ya gitti. Niye çiçek gibi açtı birden? Neden? Burada niye yüzü gülmüyordu? Niye birbirine güvenmiyordu saha içinde veya işte çevredekilerine? Niye hep kendini savunma duygusu oluyordu? Neden yani? Neden? Şimdi istatistik olarak biliyoruz yani profesyonel futbolcuların yüzde sekseni veya daha fazlası futbolu bıraktıktan sonra bir boşluğa düşüyor. E, maalesef maddi manevi inanılmaz sıkıntılar çekiyorlar. Burada e, Türkiye Profesyonel Futbol Derneği'ne teşekkür etmek istiyorum. Kendi bütçelerince e, eski futbolculara elli kişiye her ay bir e, çok az bir miktar olsa da destek olmaya çalışıyor. Bu da e, FIFPro'nun Türkiye ayağa baktığımızda e, kendi imkanlarına göre en iyisini yapmaya çalışıyor. Depresyona giriyorlar, istişare edemiyorlar. Çünkü baktığınızda seksen beş milyon insanda kaç tanesi elit futbolcu?
Çok az.
Kaç tane? elli mi? yüz mü? iki yüz mü? Ya kiminle bunu istişare edeceksin ya? Göz önündesin. Her hafta sonu insanlar seni takip ediyor. Senin başarılı olma. Kiminle bunu? Sana kim yardım edebilir ya? Kim yardım edebilir sana?
Bir yol gösterici anlamında eksiklik var.
Biz yardım edebiliriz. Ama edemiyoruz. Ve ara ara kötüleniyoruz bilene yani. Neyse, demek çok önemli ciddi rakamlar bunlar yani ciddi rakamlar. Oyuncularının ne kadar yalnız kaldığını, ne kadar e, depresyona girdiğine baktığınızda en son Dele Alli bahsetmişti yaşadıklarıyla veya işte e, Messi, Cristiano kendi içlerine kapanık yapıları var farkındaysan.
Evet.
Çünkü kavanozun içinde yaşıyorlarmış gibi.
Bir fanusun içinde gibiler.
Ya iş güvenliği endişesi işte görmedik mi? Beşiktaş maçında taraftar indi, e, e, karate hareketiyle atladı, birini yaralayabilirdi yani. Veya işte Göztepe'deki o e, tribündeki yaralanma veya işte e, köşe bayrağı den e, e, e,
Kaleciye fiziki müdahale vardı.
Veya başkanın sahaya inmesi, taraftara doğru yürümesi filan. E, talimat olsa ne olur, kural olsa ne olur? Hiç kimse şey yapamıyor ki, durduramıyor ki. Ya polis olsa bile ne polisi itiyor ya. Deniz, üç tane faktör vardır halkı terbiye eden. Sen eğitmenine desteklemezsen, özgüven vermezsen, dokunulmaz yapmazsan ilerleyemezsin. Güvenlik anlamda polisine, askerine, jandarmana dokunulmaz ol, olduklarını hissettirmezsen halkı terbiye edemezsin. Diğeri de sağlık. Sağlıktan daha önemli bir şey var mı? Anlatabiliyor muyum? Yani bu üç faktör o kadar önemli ki. Ya bunları yapamadığımız sürece inanılmaz çok büyük sıkıntılar bizi bekliyor. İnanılmaz büyük sıkıntılar bekliyor. Şimdi iş güvenliğinden ve sağlıktan bahsediyoruz. Evet, çok maçlar artık oynanıyor. Farkındaysan bunun oyuncu grupları bunun dillendirmeye başladılar.
İsyan ediyor futbolcular artık.
Burada tabii ki menajerlerin ve özellikle kulüplerin de burada hatası çok büyük. Çok büyük rakamlar vermeye başladılar. İşte çok büyük rakamlar verince zannettiler ki oyuncular istedikleri gibi koşturabilirler, oynatabilirler. Burada aslında bir şey unuttular. Kadroları genişlettirmek ve teknik ekibini de güçlendirmeyi unuttular yani. Çünkü işte sakatlıkların sebepleri budur. Yani kendilerine gelmeden, dinlenmeden diğer maça gelmek. Verimlilik de düşüyor, anlatabiliyor muyum yani? Yani onun atraksiyonu, yani atraksiyonu ve e, entertainment show business'de biraz kayboluyor. Adamlar artık geriye yaslanıyor. Hiçbir ofansif aksiyon yok. bir sıfır kazanayım benim olsun muhabbetine dönebiliyor olay. İş güvenliğine katılıyorum yani.
E, sakatlık konusunda da aslında e, notlarımdan biri oydu. En son e, Galatasaray'da Icardi'nin sakatlığı sonrasında da bu yoğun tempo bir kez daha aslında gündeme geldi. E, yani altmış altı saat sonra maça çıktı Galatasaray. Fenerbahçe de keza öyle. Tabii bu yoğun bir tempo da var. Üst üste oynanan maçlar var. Oyuncular bunu bazen kaldırabiliyor, bazen kaldıramıyor. İşte e, bir çapraz bağ sakatlığı yaşadı. City'de e, Rodri bir sakatlık yaşadı. E, bu sakatlıklar e, ve yönetimi hakkında da fikirlerinizi rica edeceğim. Hani nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya bu süreci e, çok mu hızlı bu maç temposuna girildi? Burayı yönetemiyor muyuz? Yoksa yönetilebilir mi?
Ya maçların fazla olduğuna ben inanmıyorum. Yani tabii ki burada artık tıp o kadar gelişti ki. Yani burada tıpı kullanmak lazım. Ya oyuncunun e, dinlenmediyse oynatmayacaksın o zaman. O zaman başka birini oynatacaksın. Anladın? Her pahasına bir oyuncu oynatılmaz. Yani başarı için her şey mübah değil, anladın mı? Tabii ki burada zemin kalitesi de var. Burada evet. Depresyondan bahsediyoruz. İstediğin kadar dinlen. Psikolojik anlamda bir problemin varsa, ya bildiğiniz gibi Icardi'de son aylar e, ister istemez <laughs> hepimiz takip edebiliyoruz. Yani özel hayatındaki sıkıntılarını vesaire. Ya bu da etkilemiş olabilir. Bu, bu, bunları bilmiyoruz yani. Burada çok fazla da e, kurgu falan yapmak istemiyorum. Ama ben maçların çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece daha iyi yönetilebildiğini, oyuncu kadrosunu büyüterek veya işte teknik e, ekibi geliştirerek e, bu maçlar oynanabilir.
Biraz daha kadroların genişletilmesi gerekiyor.
Yani say, ya genişletilme anlamında baktığınızda kadrolar yirmi beş yirmi sekiz kişi, bazıları işte altyapıdan da alabiliyorsun, amatör oyuncuyu da alabiliyorsun, oynatabiliyorsun.
Daha rotasyona gidebilmek için.
Ama bazı hocalar bir, aynı kadroda ısrar ediyorlar. Bunu da bir belli saatten sonra taşımayabilirsin yani.
Çünkü sadece ülkemizde değil, yurt dışında da bu sakatlıklar çok fazla ve oyuncular biraz önce, yani ben ilk defa duydum, profesyonel futbolcuların grev yapabiliriz demesine kadar gitti iş. Yani burada bir süreci de yönetmek de önemli sanırım. Yönetim anlamında da bu açıdan bakmak gerekiyor gibi düşünüyorum.
Şimdi onun onun aslında toplantısı, tartışmaları falan olmuştu yani. Evet, atıyorum yani on alacağına beş al, daha az maç oynayalım. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ya bunların hepsinin çözümü var ama diğer taraftan hiç kimse de e, fedakarlık yapmak istemiyor.
Bu futbolcu üzerindeki kazanma baskısı özellikle böyle sakatlıkları da e, tetikliyor olabilir mi? Bunu merakımdan sormak istedim. Arada böyle
Ya bu baskı aslında baktığında insan ister, ya insan sahaya çıktığında zaten kazanmak istiyor.
duygusal bir mobilite olabilir mi?
Yani ben buraya bile ne çıktığımda ya kendimi iyi ifade etmek istiyorum. Doğru, doğru anlaşılmak istiyorum. Ya bu insanın bir nevi karakteriyle de alakalı, anlatabiliyor muyum? Yani burada bunu e, özellikle bu seviyedeki oyuncular idmanda bile ne kaybetmeyi sevmiyor yani. Ya bazıları oyun oynarken özel hayatında kaybetmeyi sevmiyor. Bu e, kitle aslında o kitle. Zaten o zaten o, o başarıyı bir belli saatten getiriyor. Şimdi evet, şu, şöyle bir gerçek var. Sosyal medya İşte dijital hayatta artık e, her şey ortaya çıktığı için veya her şey e, tak diye ulaşıldığı için daha fazla bilgi geliyor. Daha fazla bilgi geldiğinde bunu yönetemeyebilirsin. Doğru anlamaya, konumlandırmayabilirsin. Bu da seni meşgul ettiğinde e, hedeften uzaklaşabilirsin. Konsantrasyonun düşebilir.
Önemli noktalardan biri, ya çünkü şöyle bir şey denmeye başladı artık, bu futbolcular da robot değil. Yani e, insan. Biz sadece şöyle düşünüyoruz. Dışarıdan bakınca bir futbolcu sadece bir maça çıkıyormuş gibi algılanıyor ama bunun idmanı var. İdmandan da benzer nabızlara ulaşan bir vücut yapısı var, anatomi var. E, zorlanan bir e, vücut var ve en sonunda artan bir sakatlık var. yetmiş maçlara, seksen maçlara çıkıyor. Bazen bir, bir futbolcunun
Ya kaç tane oyuncu yetmiş maça çıktı? Geçen yıl Barış Alper'le beraber beş kişi.
yurt dışında da var ama. Yani sadece ülkemizden ben bahsetmiyorum. Yurt dışındaki isyandan da bahsediyorum.
Hayır, Avrupa'da beş kişi yetmiş maça çıktı. Başka da çıkmadı ki.
Foden vardı yetmiş iki maç.
Ya tamam, yetmiş maç üstü beş kişi vardı sadece.
Haaland vardı.
O yaşta da çıksınlar yirmi yaşındaki çocuklar ya. Bana diyeceklerdi her üçüncü gün maç var. Benden de idmanı sevmediğim için.
Ee, tabii
Daha keyifli yani. E tabii ki bir, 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 bir belirli yaşa geldikten sonra her maçı oynayamazsın ama ya ona göre de hocalar var. Ona göre de bir sportif direktör var. Yani ona göre de paylaşımını yapman lazım yani.
bu sakatlıklar aslında e,
Doğru strateji.
kritik nokta orası zaten. Onu yönetebilmek. Onun için özellikle yönetim kısmını sormak istedim.
Ve doğru strateji yapacaksın o zaman.
Ee, özellikle teknolojik olarak da bu sakatlıklar ya da oyuncunun zorlandığı noktaları e, tespit edebiliyor. Bir yerden sonra onun artık sinyal verip e, yeter bu vücudu da zorlama diye sağ kenarına iletişim gidiyor.
Ya doğal akışında olduğunda ama kafada ne olduğunu bilmiyorsun ki. Ya adam endişeli, dalgın, boşluğa düşmüş. Ya bunu iyi bir ekip gözlemleyemiyorsa, yani atıyorum yani baktığımızda bir bir, bir e, e, Icardi'nin bir durgunluğu vardı zaten. Sahada belliydi. İstediği pozisyonları değerlendiremedi. Bir vücut dili biraz farklı. Benim gördüklerimi diyorum yani yine doğru olmayabilir. Şimdi orada da tabii ki Okan Hoca dedi ya onun keyfi yerine gelsin, oyunda kalsın. İnşallah bir gol atar da ona bir şey verir. O olmadı da diğeri oldu. Sakatlandı. Anlatabiliyor muyum? Ama o golü atıp belki onunla da yine bir yükselişe geçecekti. Onu da bilmiyoruz yani.